Öl ulan öl. Öl ulan öl. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Serdar. Bugün yine bir PUBG videosuyla karşınızdayım. Hemen gelenler var, onları bir karşılayayım. Abi yere iner inmez 3. oldum ya. Hop. Sen ne yapıyorsun be kardeşim? Hop hop. Beni yapma ya. Birini aldık arkadaşlar. Hoppa. Çok dikkatli olmam lazım. Şurada airdrop'ta olanı alacağım. Şöyle şuradan yukarı çıkmam lazım hemen. Ne yapalım be kardeşim? Ne yapalım be kardeşim? Sen kafayı yemişsin ya. Öyle gelirler mi? İçim gitti. Hoppa kalk ayağa. Şöyle bir bak bak bak, birini görürsem hiç acımadan indireceğim. O iki kişiymişler. Şurada biri var. Onu gözden kaçırmamam lazım. Hop. Aha. Başka yerde biri var mı? Dikkatli olmam lazım. Şurada mermi var mı acaba? Hop hop hop. Ya biliyordum ya. Çıkacağını biliyordum bir yerden. Dikkatli olmam lazımdı. Yavaş yavaş. Aşağıya doğru gidiyoruz. Gidiyoruz. Yavaş yavaş. Yukarıda gelenler vardır. Bunlar bir karşılama yapalım. Evet. Hemen ikinci olduk, görüyor musun? Bak bu şans kaçmaz. İnsanlar adam öldürüyor. Orada uğraşıyor. Ben burada bot öldürerek ikinci oluyorum. Bazen bu oyun akıl kullanmak gerekiyor arkadaşlar.
Şimdi dikkatli olmam lazım. Pusucular falan olabilir. Her an boşluğuma gelebilir. Sağa mı sola mı? Çok kötü bir yerdeyim. Şöyle etrafından dolanacağım. Sağ tarafa da bakmam lazım aslında. Önüme de bakmam lazım. Seviyorum ama bunu sana söyleyemem. Aşkımı gizleyemem. 5 dakika var. Birinci olmamız lazım. Hemen. Hop. Biri var mı? Şimdi burada akıl kullanacağız arkadaşlar. Bakacağız. Şu anda gelip giden yok. Ha, bir AVM ile sıkıyor ya. Kesin oraya kolluyordur o bak. <laughs> Ben biliyordum birileri girecek oraya. Dediğim gibi bu oyun biraz akıl kullanmak gerekiyor böyle. Bak şimdi ben gideceğim, beni öldürecekler bak. Löp diye. Aslında gitmemem lazım. Ama kendimi tutamıyorum. Bak bak bak. Öl ulan öl. Öl ulan öl. Ve oyun başladı. Team match, let's go. Yes bro. Geliyorum. Sizin işiniz bitti oğlum.
First point for the red team.
<laughs> Abi karşı taraf Terminator herhalde. Ha? Ha? Hı hı. Ne oldu? Hop hop. İkinciyi gitti. Karşı taraf Terminator herhalde. Adamlar başlar başlamaz leşlere bak ya, 9 leş yaptılar. Hop gel. Hop. Üçüncü leşimizi aldık arkadaşlar. Hop. Telefon kastığı için çok hassas kontroller yapamıyorum ben.
Killing spree for the blue team.
5 leş. Ben bu oyunun kurtarıcısı mıyım neyim acaba?
Blue team streak has just
Ya. Yine de vurabilseydik. İşi bitmişti çoktan.
Abi takım iyi olacak ya. Takım iyi olmadıktan sonra. Ya 3 kişiyiz bak, bir kişiyi öldüremiyoruz. Takım iyi olacak diyorum ya. Bak hala öldürememişler. Gel buraya. Bak şuna bak.
Killing spree for the red team. The red team's streak has just been terminated.
Bak. Abi ya yani yersin değil mi onu? O kadar mermi vur. 8. Şurada bir var. Gel. Arkadaşlar telefon inanılmaz kasıyor. Şöyle bak. 11. Hop. Çok iyi oynarsak alabiliriz gibi geliyor bana. Oyunu kaybettik. Evet, oyunu kaybettik. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Video beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.